أنعم بغراس الأخلاق مدرسة
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Davet çalışmalarımıza tüm hızıyla devam etmekteyiz. Bugün Yalova merkezdeyiz ve Yalova merkezde Okurder'in ve Mizan Der'in düzenlemiş olduğu davet çalışmasına devam ediyoruz ve biraz standımıza hadi göz atalım.
سيف الهم تراه استل جفا الأصحاب يقتلني يقتلني وأنا أتأمل تكلم وش جرى مني سيف الهم تراه استل سيف الهم تراه
Evet, şu anda Mizan Derneği Başkanı Bülent abimizin yanındayız. Dernek hakkında biraz bilgi alacağız Bülent abiden. Ee, Bülent abi, bu davet standımızı Yalova'ya kurduk. Ee, Yalova insanı böyle İslami bir davet çalışmasını nasıl karşılar?
Şu andaki tepkilere bakılırsa iyi karşıladı gibi gözüküyor. Yani Yalova halkı zaten bu konuda biraz e, duyarlı diyeyim. Yani genel olarak baktığımızda tabii burası biraz e, yazlık bir muhit olduğundan dolayı hani biraz şey düşünülebilir. İnsanlar bu tarz konulara, bu İslami şeylere biraz uzakmış gibi duruyor gibi gözüküyor, gözüküyor olabilir ama yani aldığımız tepkiler şu anda güzel.
Evet abi, şimdi Mizan Derneği hakkında bilgi alalım. Yani nasıl bir yapılanma? E, bu tür davet çalışmalarını sıklıkla yapmakta mı yoksa e, daha yeni yeni mi?
Dediğim gibi Mizan Derneği daha iki yıl oldu başlayalı. Biz e, düzenli olarak her hafta sohbetlerimiz oluyor. Cumartesi günleri. E, Kur'an tecvid derslerimiz oluyor. E, daha çok dediğim gibi yakın çevremizde şimdilik yakın çevremizi e, bu çalışmanın içerisine sokuyoruz ama bu tabii bugünden başlayarak Allah'ın izniyle daha da geniş kitlelere yaymayı düşünüyoruz. Bu bir başlangıç oldu bizim için. Böyle bir uygulama, böyle bir e, organizasyon. İnşallah daha da iyilerini yapacağız.
İnşallah. Derneğimiz tam olarak nerede Bülent abi?
Derneğimiz Yalova merkezde, İstanbul Caddesi, Yağmur Sokak'ta. E, herkesin e, ulaşabileceği bir yerde, yani şehir merkezinde.
Allah razı olsun Bülent abi.
أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا.
E, sence en tehlikeli hastalık ne olabilir?
En tehlikeli hastalık e, nefis olabilir bence. Nefisin işte peşinden gitmek olabilir.
Evet, kitabın içinde de onlardan bir tanesi nefis kesinlikle. Nefsimizi kırabilmek, ezebilmek için sence ne yapmak gerekir?
Onun istediklerinden kaçınmak gerekir. Bence öyle.
En tehlikeli hastalığın içindeki ana başlık aslında erteleme hastalığı abi. Sence erteleme hastalığını nasıl yenebilir insan? Namazını erteliyor, orucunu, zekatını, her şeyi erteliyor.
Evet.
Sence bu erteleme hastalığını nasıl kırmamız gerekir?
Hocam o bir zamanla bende de vardı. Hani e, yarın kılarız. İşte insanın içinden geliyor namaz kılmak yarın. Veya bugün tutamadım yarın, seneye gibisinden bu şekilde erteliyoruz ama şu da bir gerçek ki hani e, ne kadar erteleyebileceğiz? Mesela bir tane evliyanın sözü var. Ey kul etme naz kıl namazını, yarın kılarız diyenlerin dün kıldık namazını. Yani yarınımız belli değil, onun için o şeytanın bir şey diye, oyunu diye düşünüyorum. Çünkü hani akşam olacak mı belli değil yani.
أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله.
Düşünüyorum ben.
Sence e, insanların ve kendinin, kendinden de örnekler vererek en çok zorlandığın ibadet, amel sence hangisi?
Ben bunu kendi üzerimden cevaplamak istiyorum. Ee, ben en çok sabah namazına kalkarken zorlanıyorum. İnşallah en sıkıntılı bu durumda benimdir. Müslüman kardeşlerimiz inşallah sabah namazlarına kalkıyordur. İkindi namazlarını kılıyorlardır. Akşam namazlarını sünnetleriyle kılıyorlardır. İnşallah onlar için dua ediyoruz. Benim en çok zorlandığım sabah namazında zorlanıyorum. İnşallah dua edin. Ona da rahat rahat kalkabilelim.
E, üniversite
İnanıyorum. Ve bu gibi şeyler, kitap dağıtımı, tebliğ çalışmaları çok güzel şeyler. Çok güzel şeyler. Bu gibi şeyleri Yalova'da görmek veya üniversite ortamında, sahilde görmek çok normal karşılanması gereken şey.
الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا.
أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا. الكون يزول ولا تمحى في الدهر صحائف سؤددنا، بنيت في الأرض.